Sultan II. Selim'in ölümü eşi Nurbanu Sultan tarafından gizlenirken Vezir-i Azam Sokullu Mehmet Paşa bir mektup yazıp Hasan Çavuş'la beraber Manisa'ya gönderdi. Mektup açıktı. Taht artık senin. Babasının ölüm haberini alan ve tahta geçmek için hareket eden yeni padişah Sultan 3. Murat tüm mahiyetiyle beraber gece yarısına doğru Sarayburnu'na geldi. Gece yarısı Bab-ı Hümayun açtırıldı. Has odaya geçirerek taht kuruldu ve iç biat yapıldı. Sultan 3. Murad'ın ilk icraatı Fatih'in kanunnamesinde bulunan kardeş katlini uygulamak oldu ve saraydaki 5 küçük kardeşini dönemin şartları ve nizamı alem için boğdurdu. Ben Siper. Bugünkü konumuz Sultan 3. Murat devri. Ertesi gün yani 451 yıl önce tam bugün 22 Aralık 1574 günü artık saltanat Sultan 3. Murad'ındı. Cülüs merasiminden sonra Sultan II. Selim'in cenazesi kaldırıldı. Padişah mor bir kaftanla namazda yer aldı. Cenaze Ayasofya'ya kadar kalabalıktan zor götürüldü. Daha sonra babaları Selim'in 8 yıllık saltanatında olasılıkla yaşları küçük olduğundan sancağa gönderilmeyip sarayda tutulan ve abileri 3. Murad'ın buyruğuyla boğulan 5 şehzadenin ayrı ayrı namazları kılındı. Cenazeler ise çadırda bir gün bekletildikten sonra ertesi gün defnedildi. Sonuçta tarih boyunca taht kumaşı tek kişilik kesilmişti ve artık o gün yağmur değil gözyaşlarının akma vaktiydi. Artık tüm Osmanlı mülkü Sultan 3. Murad'ındı. Fakat Sultan bu tahta hiç yakışmayacaktı. Çünkü o saltanatı boyunca İstanbul'dan ayrılmamış, Edirne'ye bile gitmemişti. Padişahlığı sadece saray yaşamı olarak algıladığından haremin etkinliği sarayın resmi işlevinin önüne geçmiş, Topkapı Sarayı'nın harem dairesi de en kalabalık cariye ve hizmetçi kadrosunu bu padişah saltanatında barındırmıştı. Devleti adeta haremin güçlü kadınları yönetiyordu. Gösteri sanatları, düğün ve şenlikler öne çıkarken rüşvet ve yolsuzlukların yaygınlaşması, ilk yüksek enflasyon, kapı kullarının saraya dönük eylemleri de yine Sultan 3. Murat'ın saltanatında görülmüştü. Haremde ise Sultan Murad'ın saltanatı boyunca her salıncaktan bebek sesi geliyordu. Zira Sultan Murad'ın farklı kaynaklarda farklı sayılar yazsa da 100'den fazla çocuğu dünyaya gelmişti. Fakat ne büyük şanstır ki haremden çıkmayan bu padişah döneminde Osmanlı İmparatorluğu en parlak dönemini yaşayacak ve en geniş sınırlarına ulaşacaktı. Tabii ki bunun arkasında olan yegane sebep ise Sokullu Mehmet Paşa, Lala Mustafa Paşa ve Koca Sinan Paşa gibi büyük vezirlerdi.